Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'dayız. Evet, Brawl Stars. Brawl Stars dedim. Brawl Stars demedim. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır 2-3 gün neden ben video atmıyorum ya? Bu arada bakın ben 39 stu da yaptım. Ulan bir kere yapıyoruz. Bir stu geliyor. Arkadaşlar benim sesim gelsin diye oyunun müziğini kapattım. Aslında müzik yaptım. Hazırlayanlar. Hazırlayanlar. Bunlar Türk değil kendisinde. Türkçe yazsa yani okurum. Supercell var mı? Supercell. Aa, Supercell yok. David Diaz mı? Oğlum bu YouTuber. Oğlum Diaz şey değil mi aslında? Futbolcu değil mi? Futbolcu biliyor musunuz ki? Ama Supercell yok mu? Supercell yapmaz ya. Hadi hadi. Emin Köklü. Aa, Türk. Alper Türk. İki tane Türk yapmış. İki tane Türk. Emin Köklü ve Alper Köroğlu. İki tane Türk yapmış. Zimile mi? Zimi. Zemile mi olmasın? <gasps> Zimi yazıyor. Oğlum Mr. Beast olmasın? Adam Mahsi. Bunlar kim ya? Türkçe yok ki burada. Sadece iki tane Türk gördük sonuna kadar. Abi Supercell neden yazmıyor? Oyun yapımızı Supercell zaten. <coughs> Supercell nasıl bir ya? Star Park. Star Park ya, buraya park yapmışlar iki tane. Bunun Portekiz ne alaka? Bir tane Türk, yani iki tane Türk gördük sadece. Bu kişi yapmaz. Aa, kendimiz gidebiliyor mu? Supercell'i buldum ben. Okan Usta. Okan Usta. Okan Usta yapmış. La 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 la. Aa, o ne? Buna devam ediyoruz. Buradan hazırlayanlar. Sıfırdan basıyor. Tamam, anladık. Sık. Tamam. 2 dakika falan filan şeye baktık ya, neyse. Masa gelin sesi biraz kısayım. Belki benim sesim hala gelmiyordur. Arkadaşlar bak biraz yine hasta olmuş. Ben hasta oldum, bitiyor lan benim. Bu arada herkesin bayramı mübarek kutlu olsun. Mübarek kutlu olsun. Kutlu olsun. Ne diyeyim size? Herkesin bayramı mübarek olsun. Kutlu olsun. Ramazan bayramı kutlu olsun. Çünkü adam bunlar hepsi e-spor zaten.
Edgar'dakiler iyi sporcu. Bunlar E. Yani E daha kötü iyi sporcu. Öldürür mü? Nasıl? Oğlum bunu tanıdığı için. Bu ilerliyor. Bir de ben öldürdüm. Olan. Neyse. Yani bu arada o eski yere gitmeye herkes bir yere gitmeye. Burası tamam. Ben sesini öldürmedim ki. Gel be. Abi ben satayım oldu ölmüştüm. Videodayım. Hadi ölmeyeyim. Daya bak gelme. Vallahi söyledim ha. Benim sesi versen. Ulti atacak bana. Atacak. Hayır öldüm. Hayır ya tekrar girelim. Arkadaşlar ben zaten e-sporcu değilim ki anasını. E-sporcu olsam bana hepsini koyarım. Öyle. Abi uzay sesi Satürn Mars geldi anasını.
Are you crazy?
Satürn Mars demeseydin. Abi Satürn gitmiş adam ya. Rahat Edgar alacaksın. Herkes sat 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 sat. Oğlum o Edgar'ın sesi değil mi? Ahmet. Türk lan. Türk Türk. Hadi ki hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim.
I should feel okay.
Tamam. Abi bak. Bu kupalarda herkesten korkacaksınız. Bakın. Seni bile olsa bak. Oyunda en kötü karakteri bile olsa korkuyorum.
I am a creature
Kimsin lan ben? Bize güvenme kardeşim. Tamam mı? Bakayım o mikro öldürdü. Bana gelme Allah. O gerizekalı ya. Abi bu mu? Bunu en iyi olduğu mod yani mağara arası. Mağara arasında bir bulalım. Herkese valla. Mağara. Herkese var ya. Herkese var ya ne yaparsınız? Öldürürsünüz. Herkese öldürür. Oğlum takım olmuşlar.
Ama bak ya. 40 kademe stu. Ne? Bak ekranımda da 41 yapmıştım başlamıştım değilken 18 yaptım. Bakalım Stu'da tabi onları hep ücretsiz oynayarak yapmıştım. Aa, var aslında değişik değişik modlar oynamıştım. Sonra ben Edgar'a 1000 kupa yapınca ücretsiz basma oyuna geldi. Sonra ben ücretsiz basmaya devam ettim. Böyle. Mehmet Hanım ben böyle. Hayır. Hayır. Olmadı oldu, ben öldüm. Ölüyorum. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Sonra bir gelince başlatırım. Benim tuvaletim bayağı uzun sürüyor da. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben size demiştim. Oyun kapanmış resmen. Ortaya çıktım, bir kakamı yaptım. Yüzümü falan yıkadım. Tamam, boş ver, onları konuşmayalım. Şimdi ise devam. Neyse. Abi ben Edgar'a takım bak. Nasıl hep kit gelir. Ama Edgar'a bir tane kit geliyor olsun satayım ya. Adama bak ya, süper. Supercell. Ulan sürtürtme bana. Ben bir seferim anana, basına, karına. Arkadaşlar bu arada yeni gelen güncellemeyi biliyor musun? Bu arada o yeni gelen güncelleme 23 Ekim'de gelecekmiş. Hazır Francisco Miliko dedi. Frank var ya, Frank. Frisco. Frisco var ya, Frisco. Ne istiyorsun? Evet. Bunu sikeyim.
Bu Edgar'ı bunu atmayacak. Ben sana adamın ya. Ama ultisi geldi. Neyse ben öldürebilirim. Sansım var, sansım var. Sıfır sonsuz var. Oha lan kite bak. Rankit, rankit. Oğlum o Leon'un 8 bayağı büyük oldu lan. 3 4 çıkmış 3 2 ya da 3 4 3 net. Şu kadın bayağı fazla yükü vardı. Süper değil. Pislik yapıyor. Bir ikisi iki yükünüz var. Ha. Bir de şey vardı orada sırada kim vardı? Unuttum. Edgar Edgar. Buralarda bir yer yoktur. Şöyle kite sıkayım. Git orada. Git orada vur. Öldü. Edgar kazandı. Edgar. Abi Edgar'a böyle soru verdi. Git oradaki benim yüklerimi alsaydı o da ölmezdi. Mallık yapıp benim yüklerimi almadı. Bence iyi oldu ha. Oğlum burada adam yok anlar. Tamam. Oğlum bak ben bunu sevdim ha. Vallahi ananı seviyorum ya. Hop kesin ananı. Yok yok. Anas. Ne oğlum ya? Çok kötü. İlk 41 kadar yaparız bence. 42 yaparız. Ben demek ki Studio Edgar'ın daha iyisi. Satürn. Hemen Afrika. Arkadaşlar siz de oyuna uzaylı sonraki 3 gelirse siz ne yaparsınız? Ben olsam direkt ben maske kaybederdim. Sonra oyuna komple sıkardım. Bu yapayım ya. Bir de bir sıfır uzaylı gelsin. O zaman zaten komple silmem gerekir. Oğlum beni oynamıyor ya. Oyun oynamıyor zaten. Böyle ben sizin için yani değerimi bilin yani. Bizim mouse gene ölmüş.
Gitti anasını satayım. Oğlum bu bizimki ne yapıyor, delirdi. Ne mi ne? Sahte zannettim ya. Ne mi ne? Anam sik. Tek sansları benim. Bunların saçlarımı. Göz koyuyorum. Buradan gidiyor. Ananı satayım. Bizim zor iki kere mi öldü ya anasını satayım. Beş misin? Anasını. Ne olduk ya? Aa, ben onları aynı takımda var ya. İçine tekrar tekrar gelsin. Bak zaten mükemmel.
So awesome. Wow, hardcore.
Bakın ben 1207 yapmadım.
Boring.
Bak. Kupa düşmeseydi vallahi lider sıralamaya girmiştim bak. Bak Türkiye'de sıralamaya girmiştim. Türkiye'de sıralamaya girmiştim bak. Bakın. Abi ben Türkiye'de sıralamaya girmiştim. Oğlum 37 mi kupa? 2021 olsun. Peki birisi 2019, 2018 vardı. 2017, 2018.
Sand Shroud. And the burning continues.
Çene. Vay be Türk. İşte Türkiye'deyimiz işte. Türk oldu zaten. Türkiye dedik. Burada Türkiye var. Bugün FUTBOL_EDİT mı kassak bir saat 2 saat falan. Şarjım yetmez ki 43 şarjım.
This is so lame.
Ve ben e-sporcu olduğum için isimleri gözükmüyor. İsimleri bile gözükmüyor adamlar isim bile koymaması lazım. Eskiden bunu ilk gördüm adamlar isim koymuş. Oha nasıl satayım geldi. Ama artık anladım. E-sporcu. Ne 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 ne. Athena Piper. Bu bana bir şey oldu ya zaten. Hani otomatik duruşu asla yani. Ne oğlum ne zaman olayı adam nasıl yok. Daha takım sayısı 2 olursa bak mükemmel. 3 olursa çok kötü. Hadi oğlum bir tane takım versin. Ben burada bekleyeceğim bir parçasını gelmesini.
Bir tanesi bile topçu alsın. Bizden de bir tane topçu var. O bile öldü. Artık Leon'la ben varım. 7900 orada 8000. Abi öldürmeyin birbirinizi ya. 3 olmaz. Ay, ay 3 olmasını istiyorum ben bu sayısını. 2 olmasını istiyorum. Nasıl bunu tutarsa ne olacak? Ben bilmem ben. Uy. Ananı satayım ya. Yeter. Yani o sevdiğim Müslüman olsaydı o bot ne Ne. O da ben sesim. Oğlum hala mı üzülmedi ananın? Lan burada.
So lame.
Abi sevmiyorsun. Vallahi sevmiyorum. Gelme mayna bak. Hani mayna bak. Mayna bak niye geliyorsun? <coughs> Az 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 burada video çekmeye çalışıyorum. O saat 8'e gidiyor. <coughs> Dur dur dur. Günlüğü okumadık. Günlüğü okumadık.
This is so lame.
Bugün azemili... Lan ne diyorsun? Bugün azemilere yol göstermek için iyi bir gün. Bugün azemilere yol göstermek için iyi bir gün. Anladım ki azemiler. Azemiler en nooblar. Azemi, ben azemi de iyiyim. Azemi bir sürü pro vardır. <coughs> Baksana adam saf gümüş stu.
Back on the grind.
Ya bu işin stu ananı severim. Bu işin zaten bu hem bu 10 seviye bile değil. Hem bu 10 seviye bile değil biraz. 10 seviye değil mi? Yemeğini burası 10 seviye değil. Tamam. Ben filmi izliyorum burada. Morto, Morto, Morto. O yumurta saniye. Sıkıdık sıkıdık sıkıdık. Sıkıdık. Hadi hadi hadi. Al. Oğlum öleceğim. Yük var. Her zaman yük oluyor orada. Ay anama. Belki bu da vardır. İkisiye baksam.
Abi Türk bir tane Türk Türk öldürmüş. Oğlum Türk Türk öldürür lan. Pulso Türk değil. Zaten Pulso olan. Oğlum bu 10 seviye bile değil lan. 9 ya da 10 seviye değil. Abi lütfen sordum geldi. Herkesin anasını avradını belli olma. Abi 3 kalsın bari. 3. 3. 3. Oy. Etki bak o. Ararat. Vlados. Bravo. Adam bak İngilizce bir küfür yazmış. O yüzden oyuna Bravo koymuş. Gözükmeliyiz beyler. İngiliz koymuş koymuş kadar. Maalesef. A2 olacak. Benim ismim şey zaten. Hadi. Hadi aslanım. Ulti bile yok. Atamıyordu anasını. En azından ultisi kere bitti. Arkadaşlar bakın benim rekorum 1207.
Can't believe I have to do this.
Orada 207 yazıyor, orada 1207. Ay bak. Bu arada abi kim geldi ya? Şanslıyım.
Boring.
Bak bir sorry dedi. Sağ ol dedi galiba. Ben İngilizce bilmiyorum. Ne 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 ne. Oğlum niye her şeyi bana yüklüyorsun lan? Adam ne diyor bize? Ne diyor? Atılması ya. Ben de 200 200 öldürdüm ben. Ben 200 öldürdüm. 200 öldürdüm. 200 öldürdüm ben. 200 adam yani. Baksana 200 adam öldürenler bunu alıyor. Baya kolay bence. Ben 24, 18, onlarda 19-20 saatte falan yapmışsınız yani. Ama gerçekten bayağı zaman oldu, size söyleyebilirim. Her yeri kontrol etmelisiniz yoksa sıçarsınız ha. Emine. Nereye gidiyorsun lan dayı? Öp, Allah kerim. Kerim korkak mı çıktın sen ya anasını? Ben zaten bak. Ben sen bile başlıyorum.
Don't be salty.
Yok biz öldüremedik ya adamı. Oğlum bizim o kid nasıl öldü? Oğlum 12 kim vardı? Beyinsiz mal. Ne ölmüşsünüz işte?
Tek kalmış. O zaman hiper şarjı bastım ben. Şimdi ise arkadaşlar denedim bu BR Star Studios'u almak.
Back on the grind. I could do this if I wanted to.
18.500 yaptım. 20.000 yaparsam son 4800 kalacak. Hani bu videoda 20.000 falan yaparız. O ustalık puanını yaparsak mükemmel olur. Ben de nasıl söylüyorum. Arkadaşlar burada abone ol, like attı. Ben yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum bilmiyorum. Ama videodan sonra kaplıkla yapabilirim belki.
YOLO! Woo!
<coughs> Ostu e. Bu ego. Bu Egis 12 Markilokku.
I'm lagging.
Bak şu Melek Max'e sakın ulti verme. Oğlum o nasıl ulti aldı ya? İmkansız lan. Adam hile atmış. Sanki sen ekrasında. Şimdi atladı. Söz gidenler. Next olamaz. Next. Şu an benim bu kadar olacak mı yani? O işte. Ne yetse imkansız yakalayacak. Bak.
Don't be salty.
Adam tek atıyor anasını elini yani. Eksi. O zaman ben burada videoyu bitirmek istiyorum.
YOLO! Woo!
Zaten kankam da oraya gelmiş. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum ya. Delirtmeyelim. Hatta bir kere 1002 kupaya düşmüştü. O zaman deli olmuştum işte. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir deneyeceğim, abone ol, like atmayı yapabilirsem yaparım belki. Yapabilirsem yaparım. Her günlük gece vardı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi sevesko ve bay basko.